Selamlar güzel insanlar. Neden böyle bir giriş yaptım bilmiyorum. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün Valorant'taki İstanbul sunucusunun kapanması hakkında bir şeyler konuşacağım. Bir Discord sunucusunda geziniyordum ve ortada beraber oyun oynamak isteyen arkadaşlarla şöyle bir konuşma çıktı.
Abi geldiler abi.
Ya kanka, İstanbul sunucusu kapatılmalı mı?
Siktir lan.
Ya İstanbul sunucusu kapatılsa daha iyi olur. Ya İstanbul sunucusu olduğu için işte insanlar aptal saptal konuşuyorlar. Konuşmalar geçiyordu ve ben de şöyle dedim ki ya bu benim karşıma bir kere çıkmıyor, iki kere çıkmıyor. Bu ciddi anlamda insanların karşısına çıkıyor. Ve ben aynı şekilde şunu dedim.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Aa bokunu sikeyim abi. Aa bokunu.
Arkadaşlar, İstanbul sunucusunu kapatarak bir yere varamayız. Çünkü oradaki oyuncular bir yere gitmeyecek. Oradaki oyuncular Frankfurt'a gidecek ve aynı şekilde oradaki insanları da toksikleyecekler. Buradaki olay şu. Sizin de aynı takımınıza, hatta sizin de kendi bazen karşı takımınıza gelen adamın oynadığı tip şu. Oyun bitene kadar 2 kill oluyor. Aptal saptal hareketler yapıyor ve oyunun ikinci, üçüncü roundundan sonra oyunu kötü oynamaya başlıyor ve aynen şu hareketleri. Ya kardeşim ben işte aslında çok iyi oyuncuyum da işte hani size ibnelik olsun diye ben iyi oynamıyorum kardeşim. Aa işte böyle anasına küfür etmeler, babaannesiyle babaannesinin torununun ikinci Elizabeth Johnny Money anladığını saydırıyor adam böyle. Ya işte ben aslında çok iyi ya ben radyo ya ben sal beni ben oyunun direkt bana verin dercesine oyun oynuyor arkadaşlar. Bu adam tamamıyla egomanist bir insan ve egosunu şişiriyor. Ne kadar büyük egosunun olduğundan kendinin bile imkanı yok. Kötü oynadığını kabul eden ve oyunda bir şeyleri gerçekleştirmek isteyen bir insan ilk önce kendini geliştirir. Eğim açar. Eğim açar dedim yani eğim kasar yani arkadaşlar. Girer antrenman moduna günde 2 saat 3 saat eğimini geliştirir. Kendine en uygun sensitivity'yi bulmaya çalışır ve en uygun bulduğu sensitivity ile bir şeyler yapmaya çalışır. Belki bir ay belki 2 ay sonra kazana kaybede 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 1-2 lig üste çıkar ama yok. Bu bizim serverda yok. İşte insanlar bu yüzden İstanbul sunucusunun kapatılmasını düşünüyor. Ama İstanbul sunucusu kapatırsa Frankfurt'un da kalitesi düşecek arkadaşlar. Ve Frankfurt kalitesinde de benim karşıma gelen bazı ve takımıma gelen bazı Türk arkadaşlar, yani bizim arkadaşlarımız, bizim milletimizin insanları özellikle oyunları trollemeye devam edecek. Bu kesinlikle bir çözüm değil. İlk önce bunu sizlere söyleyeyim, bunu anlatayım. Kendimizi değiştirmediğimiz sürece hiçbir şekilde bir falanı filanı olmayacak. Yani bir şeyin kapatılması bu konu hakkında bir şey değil. Şimdi şu konuya da geleceğim. Bu Valorant oyununun yaş kitlesi cidden küçük. İlk önce onu söyleyeyim. Benim yaşım 24 olmasına rağmen ben bu oyunda küçük insanlarla beraber oyun oynamaktan cidden zevk alıyorum. Çünkü arkadaşlar adamlar yetenekli. Adamlar cidden iyi oynuyor. Ya 12 yaşında bir adam geldi takımıma ve adam 44 kill aldı arkadaşlar. Ve bu benim dedi ki Smurf hesabım dedi abi. Ben elimden işte geliyor bu hesabı kasıyorum. Arkadaşım rica ediyor benim diyor hesabımı oynar mısın falan filan diyor.
Ve ben bu adamla cidden muhabbet ediyorum. Ben 24 yaşındayım, o 12 yaşında bir ama sanki o da 24 yaşındaymış gibi muhabbet ediyoruz ve cidden saygılı bir insan. Ailesinin yetiştirme tarzı da falan acayip güzel bir insan. Böyle konuşuyor yani, ailesi de demek ki güzel yetiştirmiş çocuğu, böyle oluyor. Ya da ne bileyim kendini de iyi yetiştirmiş olabilir. Demek istediğim konu bu. Bir sunucuyu kapatarak onu bir boka çeviremeyiz arkadaşlar. Sadece oradaki insanları başka insanların başına bela ederiz. Demek istediğim bu. Sizin düşünceleriniz neler arkadaşlar? Lütfen, çok merak ediyorum arkadaşlar. Sizlerden rica edeceğim. Lütfen like'larınıza ihtiyacım var. <laughs> Abone de olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Ben Kerim Kaptan.